Yaptığı ilk deneysel çalışmalarla bilime deney geleneğini kazandıran Michael Faraday, yirmi iki Eylül bin yedi yüz doksan bir'de Londra yakınlarındaki Newington'da doğar. Çok yoksul bir demirci ustasının oğluydu. Ailesi doğumundan hemen önce Londra yakınlarına göç etmişti. Kilisenin pazar okulunda gördüğü kısa süren eğitiminde okuma yazma ve bir miktar aritmetik öğrenir. Faraday'in ailesi Sandemancılar adlı Hristiyan bir tarikata üyeydi. Zenginliğin yanlış olduğunu savunan ve Tanrı'nın yasalarının doğada aranması gerektiğine inanan bir tarikattı. Yaşamı boyunca üyesi bulunduğu tarikatın bu görüşlerini taşır ve doğayı algılama ve yorumlamada dinin etkisinde kaldığı söylenilir. Ailesinin geçimine yardımcı olabilmek için küçük yaşta çalışmak zorunda kaldığı için hiçbir zaman düzenli bir eğitim göremez. Bu ilk gençlik yıllarındaki en büyük şansı on dört yaşındayken bir ciltçinin yanına çırak girmesidir. yedi yıl süren bu çıraklık döneminde elinin altındaki her tür kitabı okuyup öğrenme tutkusunu hoşgörüyle karşılayan ustasının da desteğiyle düşünce ve bilim dünyasının ürünlerini tanıma fırsatı bulur. Britannica Ansiklopedisi ve Jane Marcet'in Kimya Üzerine Söyleşiler adlı kitabı bu dönemde okuduğu ve etkilendiği kitaplar arasında yer alır. Bu kitapların onun yaşamının önemini elektrik ve kimya alanlarındaki buluşlarından anlayabiliyoruz. O dönemde okuduğu bir makale ilgisini özellikle elektrik konusuna çeker. Şişelerden basit bir elektrostatik üreteç yaparak kendi kendine ilk elektrik deneylerine başlayan Faraday, gene o dönemde kitapların ve dar çevrenin dışına çıkarak henüz on dokuz yaşındayken kendisini küçük bir bilim çevresinde bulur. Bilime meraklı gençlerden oluşan bir grubun her hafta sonu düzenlediği toplantılara katılır. Konuşmacıların elektrik, kimya, optik, mekanik konusundaki konferanslarını dinleyerek bilgisini arttırır. Bir volta pilinin nasıl çalıştığını da ilk kez bu oturumlardan birinde görür. bin sekiz yüz on ikide bir müşterinin sağladığı biletle dönemin ünlü kimya bilgini Sir Humphry Davy'nin Royal Institution'daki halk konferanslarını izlemesi Faraday'in yaşamında gerçek bir dönüm noktasıdır. Bu konferanslarda tuttuğu notları ve özenle çizdiği diyagramları ciltleyerek Davy'ye gönderdikten bir yıl sonra Royal Institution'da bir laboratuvar asistanlığı boşalınca Davy ilgisi ve yeteneğiyle kendisini etkileyen yirmi iki yaşındaki ciltçi çırağının bu göreve getirilmesini sağlar. Faraday bin sekiz yüz on üçte asistan olarak göreve başladığı Royal Institution'dan ömrünün son yıllarına değin ayrılmaz. O yılın sonlarına doğru Fransa ve İtalya'yı da kapsayan uzun bir Avrupa gezisine çıkan Davy genç asistanını da birlikte götürür. bin sekiz yüz on beş ilkbaharına değin süren bu gezi Faraday için çok öğretici olur. Çağının en ünlü bilim adamlarıyla ve yeni düşünce akımlarıyla tanışmasını sağlar. Londra'ya döndükten sonra kimya çalışmalarına ağırlık veren ve bin sekiz yüz on altıda ilk incelemesini yayımlayan Faraday, bin sekiz yüz yirmide en azından kendi ülkesinde analitik kimyanın önde gelen adlarından biri olmayı başarır. Çalışmalarının tüm yoğunluğu arasında kilisede tanıştığı Sandeman mezhebine üye yirmi üç yaşındaki Sarah Barnard ile on iki Haziran bin sekiz yüz yirmi birde evlenir. bin sekiz yüz yirmi üçte Kraliyet Bilim Akademisi üyeliğine seçilir. O tarihte Royal Society'nin başkanlığına getirilen Davy, kendisinden sonra Faraday'in üstlendiği Royal Institution'daki konferans ve deneylerin halk arasında büyük ilgi görmesini ve kendi ününü gölgeleyecek kadar parlamasını hoşgörüyle karşılayamaz. Bilim tarihçilerinin deyişiyle Davy'nin en büyük buluşu olan Faraday, bin sekiz yüz yirmi dörtte Royal Society üyeliğine aday gösterildiğinde tek olumsuz oy kuruluşun başkanı olan Davy'den gelir. Ve tüm çabalarına karşın Faraday'in Royal Society'ye üyeliğini engelleyemeyen Davy, ömrünün geri kalan beş yılında da öğrencisinden eski dostluğunu esirger. Bilim tarihinin en büyük deneysel dehalarından biri olarak kabul edilen Faraday, yaklaşık kırk yıllık çalışmasının en önemli ürünlerini analitik kimya, elektrokimya ve elektromanyetizma alanında vermiştir. Davy'nin asistanı olarak başladığı çalışma, yaşamının ilk yıllarında öğretmeninin yönlendirmesiyle analitik kimyaya eğilen Faraday, bin sekiz yüz yirmide sentez yoluyla ilk karbon ve klor birleşiklerini elde ederek ilk kez bir ornatma tepkisini gerçekleştirir. Yüksek kaliteli özel alaşım çeliklerinin üretimiyle ilgilenir. bin sekiz yüz yirmi üçte Davy'nin yeni bir element olarak tanımlayıp adlandırdığı klor gazını, ayrıca karbondioksit, hidrojen sülfür ve hidrojen bromür gazlarını basınç altında sıvılaştırması kimya alanındaki ilk büyük başarısıdır. İki yıl sonra bunu yeni bir başarısı izler ve maden kömürü katranından benzeni ayırıp tanımlayarak organik kimyaya temel bileşiklerinden birini kazandırır. bin sekiz yüz otuz ikiden sonra Davy'nin yirmi beş yıl kadar önce başlattığı elektroliz çalışmalarını sürdüren Faraday, elektrokimyanın öncülerindendir. Elektroliz, elektrolit, elektrot, anot, katot gibi terimleri oluşturduğu kadar bugün kendi adıyla anılan elektroliz yasalarını saptayarak elektrokimyayı bilimsel temellere oturtan da Faraday olmuştur. Faraday'in iki yasası vardır. Birinci yasası elektroliz sırasında ayrışarak elektrotlarda biriken madde kütlesi çözeltiden geçen elektrik miktarıyla orantılıdır. İkinci yasası ise aynı miktarda elektriğin ayrıştırdığı madde kütlesi ayrışan elementin atom ağırlığıyla doğru, birleşme değeriyle ters orantılıdır. Bu yasalar elektriğin parçacık yapısının bir kanıtı olarak elektron kavramının ilk habercisidir. Elektrokimyaya katkıları nedeniyle günümüzde elektrolitin bir eşdeğer ağırlığını ya da bir valans gramını açığa çıkaran elektrik miktarı birimine Faraday'in adı verilmiştir. bin sekiz yüz yirmide Hans Christian elektrik akımının pusula ibrelerini saptırdığını gözlemleyerek elektriğin manyetik bir alan yarattığını açıklamasından sonra Faraday Tüm ilgisini bu konuda yoğunlaştırır. Aldığı din eğitiminin etkisiyle doğanın birliğine, dolayısıyla doğadaki tüm fiziksel kuvvetlerin aynı kökenden geldiğine ve birbirine dönüşebileceğine inanan Faraday, bu inancının ilk deneysel kanıtını bin sekiz yüz yirmi birde verir. Devreyi tamamlayacak biçimde elektrik akımına bağlanmış bir yanda sabit bir mıknatıs ile hareketli bir sargıdan, öte yandan sabit bir sargı ile hareketli bir mıknatıstan oluşan bir düzenekle elektromanyetik dönme olayını kanıtlar. Akım verildiğinde hareketli sargı sabit mıknatısın, hareketli mıknatıs ise sabit sargının çevresinde döner. Bu ünlü deneyiyle elektrik ve manyetik kuvvetleri sürekli bir mekanik harekete dönüştürmeyi başaran Faraday, elektrik motorlarının çalışma ilkesinin temellerini atar. Gerçek amacına ulaşması ve mıknatıslanmayla elektrik üretiminde olumlu bir sonuç alabilmesi için aradan on yıl geçmesi gerekir. yirmi dokuz Ağustos bin sekiz yüz otuz birde gerçekleştirdiği ünlü deneyiyle Amerikalı fizikçi Henry'nin tasarladığı bir elektromıknatıstan yararlanır. Bir yanına doladığı tel sargılı volta piline, öbür yanına doladığı ikinci bir sargıyı da zayıf elektrik akımını ölçebilen bir galvanometreye bağlar. Devreden geçen akımın yönü değiştirildiğinde birinci sargıdan doğan ve elektrik akımı yaratır. Birinci sargıdan doğan ve demir çekirdek üzerinde yoğunlaşan manyetik alanın şiddetindeki değişiklik ikinci sargıda bir elektrik akımı yaratır. Bu indükleme akımı da galvanometrenin ibresini saptırır. Böylece en basit yoldan manyetik alanı elektrik akımına dönüştürebilmeyi başaran Faraday, elektromagnetik indüksiyon adıyla bilinen bu olayla çağdaş elektrik teknolojisinin tohumlarını atar. Aynı ilişkiyi değişik deneylerle de ortaya koyan ve bir mıknatısın kutupları arasında serbestçe dönen bakır bir disk yerleştirerek sürekli akım elde eden Faraday'in bu düzeneği mekanik enerjiyi elektrik enerjisine dönüştürerek doğru akım üreten dinamoların da ilk örneğiydi. Faraday'in bilime en önemli katkısı bilime alan kavramını kazandırmış olmasıdır. Elektrik ve manyetik olayları bağdaştırabilmek için her iki türden kuvvet çizgilerinin bir gerilim olduğu yolundaki ilk düşüncesinden ayrılarak bu çizgilerin yalnızca bir güç yoğunluğu olduğunu ya da gücün bu kuvvet çizgileri yönünde aktığını kabul eder. Örneğin mıknatıs manyetik kuvvetlerin merkezi değil, çevresindeki manyetik kuvvet çizgilerinin topladığı bir odaktı. Enerjinin mıknatısta ya da elektrik yükünde değil, maddeyi çevreleyen ortamda ya da alanda yoğunlaştığını ortaya atarken Faraday çağdaş alan kuramının da temellerini atıyordu. Bu kavram yalnız elektromagnetik kuramın değil, Einstein'ın genel görecelik kuramının da içerdiği bir kavramdır. Faraday bin sekiz yüz otuz sekizde ışık yayan diyotlar olayını ortaya koyar. bin sekiz yüz otuz dokuzda elektriğe ilişkin yeni ve genel bir kuram geliştirir. Elektrik, madde içinde gerilmeler olmasına yol açar. Bu gerilmeler hızla ortadan kalkabiliyorsa, gerilmenin art arda ve periyodik bir biçimde hızla oluşması bir dalga hareketi gibi madde içinde ilerler. Böyle maddelere iletken adı verilir. Yalıtkanlar ise parçacıklarını yerlerinden koparmak için çok yüksek değerlerde gerilmeler gerektiren maddelerdir. Faraday, mıknatısın ışık üzerinde etki oluşturabileceği hipotezini ortaya koyar. Uzun deneylerden sonra ışığın gerçekten etkilendiğini kanıtlar. Bilindiği gibi polarize ışık bir magnetik alan aracılığıyla döndürülebilmektedir. Ancak Faraday'in belirlediği bu olguyu dönemin fizikçileri görmezlikten gelir. İletken bir kafes içinde elektriksel alanın sıfır olduğu ortamlar bin dokuz yüz otuz altı yılında Faraday'in buluşu olduğu için faraday kafesi olarak isimlendirilir. Faraday kafesi yüksek frekanslı gerilmeleri, elektromagnetik parazitleri ve her türlü elektriksel gürültülerin dışarıdan içeriye, aynı şekilde içeriden dışarıya geçmesini engelleyen iyi bir iletkenlik özelliğine sahip topraklaşmış bir çeşit zırhtır. Günlük hayatta kullandığımız bilgisayar, televizyon, cep telefonları, yüksek frekansla çalışan aletler, M R cihazları, radyolar gibi cihazlar içerisinde akım geçen her türlü alet atmosfere magnetik dalgalar yaymaktadır. Faraday kafesi genel olarak yıldırımın etkilerinden korunmak, test ölçüm laboratuvarlarından doğru sonuçlar elde etmek, tempest diye bilinen elektromagnetik dinlenme ve güvenlik sistemlerinde gizli bilgilerin dışarıya çıkmasından endişelenilen durumlarda kullanılır. Faraday'in sağlığı bin sekiz yüz otuz dokuzda geçirdiği bir sinir krizinden sonra hiçbir zaman tam anlamıyla düzelmez. Özellikle bin sekiz yüz elliden sonra belleği giderek zayıflamaya başlar. İlgisini uzun süre aynı konu üzerinde yoğunlaştıramaz. O tarihten sonra tüm sosyal ve bilimsel etkinliklerini azaltarak yalnızca Royal Institution'daki derslerini aksatmamaya çalışır. bin sekiz yüz elli yedide kendisine önerilen Royal Society'nin başkanlığını da Sir unvanını da kabul etmez. Kendisine bir laboratuvar asistanı alma düşüncesini öteden beri benimsemeyen Faraday, derslerini ve deneylerini de tek başına hazırlayamayacak duruma geldiğinde bin sekiz yüz altmış ikide Royal Institution'daki görevinden emekliye ayrılır.
Ve Kraliçe Victoria'nın Londra yakınlarındaki Hampton Court'ta kendisine bağışladığı evde dinlenmeye çekilir. Faraday'in Kraliyet Enstitüsü'nde halk için düzenlediği yıllık konferans ve dersler gelenekselleşmiş, günümüze kadar sürmüştür. Faraday büyük ilgi toplayan konferanslarından bir bölümünü yaşamının son yıllarında bin sekiz yüz altmış birde Mumun Kimyasal Tarihi adı altında bir kitapta toplayarak çocuklar için yayımlar. yirmi beş Ağustos bin sekiz yüz altmış ikide Martin Court'taki evinde yaşamına veda eder. Uzun bir süre seninle görüşemeyeceğim.